Funda Hanım'ın çay saati menüsünden pizza pasta. Hamuru için beş su bardağı un, yarım paket instant maya, bir tatlı kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı yoğurt, bir kahve fincanı zeytinyağı, bir yumurta. İç harcı için bir buçuk kangal sucuk, yedi yüz elli gram kaşar peyniri. Sosu için iki yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı ılık su, iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı taze kekik, yarım çay kaşığı tuz.
İki kaşık bir bardak mıydı?
Dolu dolu yaparsan çok, evet, öyle iki ba- bir bardak oluyor.
Şöyle bu iki tane, tamam, iki tane koyarsam bir bardak olmuş olacak değil mi?
Evet.
Şimdi bu bir oldu o zaman.
Bir buçuk bardak sütünü ılıtıyorum maya için.
Evet, rica edeyim. İki oldu.
Şimdi çok kabarmaması gereken bir şey yapacaksın.
Tabii tabii çok kabarmaması gerekiyor. Çünkü beş kat yapacağız. Çok kabarırsa olmaz, yiyemeyiz.
Aynen. Senin tarifin mi bu?
Bu benim tarifim, evet. Şimdi ben bunun içerisinden azıcık maya kullanacağım. Yani yarısı kadarını kullandık. Sonrasında bir tatlı kaşığı şekerimizi ekliyoruz. İki tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Tuzlu bir hamur olması gerekiyor.
Hmm. Alayım mı sütü?
Nursel'cim ılıdı mı? Bir baksak mı?
Olmuş mudur? Bak bakalım.
<laughs> Şöyle bir... Evet, bu bir kenarda kalsın. Ben iki kaşık yoğurt rica edeceğim.
Hemen.
Şurada bir kahve fincanı kadar zeytinyağı. Bir dakika canım, yumurtayı da kırayım ben bu arada. Şimdi Nursel'cim bir dakika, şunu ben şöyle bir güzel içinde harmanlayayım. Nursel'cim şöyle son bir toparlama yapayım bak hamuru.
Bakayım, bayağı yumuşacık bir şey yaptın şöyle.
Evet, evet.
Ama ele yapışmıyor.
Yumuşacık. Bu sefer yapışmıyor. Evet, ekmekte yapışıyordu.
Evet. Al.
Bu sefer yapışmıyor. Hemen bunu fırına biz bir atıversek.
Çabuk mayaya.
Yine çabuk, en kolayından, en pratiğinden.
Aynen. Fırını yine elli derece ısıtıp kapattım.
Sonrasında ısıtıp kapattık. Evet.
O mayalanırken. Şimdi biz e, sucuk ve kaşarına yapalım.
Kaşarı rendeleyelim, sucuğu doğrayalım.
Ne kadar gider kaşar? Gider mi yarısı? iki yüz elli gram falan fazla.
Fazla, fazla, fazla gider.
Hmm. Çünkü her kata her kata koyacaksın.
Ben çok bol kullanıyorum. Bir de dilim, evet, her katı bolca koyacağım.
Burada iki yüz elli gram var.
Tamam.
Orada bir koyarız.
Yetmeyebilir, belki alırız. Burada bir kan kangal sucuğumuz var.
Veriyorum hamurunu.
Hamurumuz sadece dinlendi. Lütfen mayalanmak olarak görmeyelim bu işlemi. Hamurumuz dinlendi.
Ben malzemeleri alayım buradan. Değil mi?
Ee, o kalabilir Nursel'cim.
Tamam.
Beze yapayım. Bunu altı eşit parçaya böleceğim. Bana bir bez verirsen çok mutlu olurum. Üzerini örtelim.
Şurada var.
Evet. Tamam.
Direkt al.
Evet. Direkt alayım. Birazcık un alayım.
İki kaşık salça koyuyorum.
İki kaşık salça koyalım. Ilık su koyalım. Bunu çok doğru açmamızın hiçbir anlamı yok.
Koydum.
Yani çok yuvarlak açamıyorum ben zaten.
Aynen.
Ee, kalıbımızı tepsimizden alıyoruz. Bunu koyuyoruz. Kenarlarında pişince kıtır kıtır yiyoruz.
Hı hı.
Çok güzel oluyor. Kenarına da sosumuzu sürelim. Şimdi onun içerisinde Nursel'cim ben hemen sarımsak sana rendeleyeyim burada.
Sence bu şey mi?
Ellerim unlu ama.
Biraz daha su istiyor mu sence?
Yo yo iyi.
İyi.
İyi. Azıcık da zeytinyağı koyarsan sevinirim.
Olur. Bu sos çok önemlidir ya. En lezzet veren kısmı budur.
Çok önemlidir. Kesinlikle, kesinlikle.
Bak sarımsak mesela çok iyi bir fikir.
Yakışıyor.
Yağ yeter mi?
Yeter. Çok az ocağa alabilir miyiz? Mümkün mü?
Olur.
Sonrasında kekiğini koyacağım. Süper.
Domates de yapılsa domates daha cıvık olur. Herhalde salça daha koyu.
Daha cıvık olur. Kıvam tutturamayabiliriz. Hep zaten soslarda, pizza sosunda salça vardır.
Evet.
Domates salçası olmazsa olmazıdır.
Aynen.
O iki fokurdadığı zaman ben şurada taze kekiklerimiz var. Bu tamam, kekikleri alabiliriz.
Yeter mi bu kadar?
Hı hı. Çok azıcık tuz koyacağım.
Nefis bir sos oldu bir kere de.
Çok güzel koktu.
<laughs> Evet. Fırınını yakayım.
Fırınımız hazır olsun.
Kaç derecede pişsin?
Tamam. Yine yüz yetmiş beş yüz seksen kafidir. Ben bir de bunu sürmek için ım, fırça.
Fırça.
Okey, bunu fırına verebiliriz. on dakika pişireceğiz.
Bu sucuğunu falan ara, en üstte mi?
Sonra. Yok, aralara koyacağız ama ön pişirim yaptıktan sonra. Şimdi bunu ön pişirim için on dakika yüz seksen derece ısınmış fırında pişireceğiz.
Şimdi birini açacağız, biri pişecek, birini atacağız, biri pişecek.
Evet, dört taneyi bu şekilde yapacağız.
Tamam, peki. İlkini çıkardım.
Tamam.
Ne yapayım? Buraya mı, oraya mı?
Nursel'cim şöyle koy istersen. Çok sıcaktır, aman dikkat edelim buna.
Evet.
Şimdi yanma.
Bununla mı alalım?
Alalım, kenara koyalım. Şöyle. Bunu da tekrar buraya.
Hop.
Ve pişiriyoruz tekrar.
Bu kalıbı niye koyuyorsun üstüne? Kabarmasın diye mi?
Şu kabarmasın diye değil, şöyle yuvarlak çıksın diye. Şimdi buralardan ben keseceğim. Bak hemen yapayım.
Hmm. Bastırıyor musun koyarken?
Birazcık çok hafif bastırıyoruz. Çok bastırırsak Nursel'cim hamur piştiği zaman içe doğru toparlıyor. Bu sefer küçük bir e, pizza katı olmuş oluyor.
Aynen. Tamam. Götürüyorum.
Hı hı.
Öf, nasıl güzel oldu.
Bak, çok güzel oldu değil mi? Yuvarlak oldu.
Harika. Biri çıkıyor, biri giriyor. Biri çıkıyor, biri giriyor.
Dört kez bu işlemi yapıyoruz.
İki oldu.
Evet, son katımız da pişti.
Bu da dört.
Evet, bu da dört. Biraz sıcaktır Nursel.
Şimdi bunu da alıyorum mu?
Tamam, buraya al. Heh. Evet. Şimdi bunu düzeltelim. Birazcık soğusun mu?
Olur.
Hafif soğusun. Bu da birazcık.
Şey mi, tepsi mi soğusun?
Tepsi de birazcık soğusun.
Tepsi vereyim.
Tepsiyi çünkü önüme alacağım ben.
Sıfır. Sana sıfır bir tepsi.
Tamam, süper.
Bunu altı alıyorum, değil mi? Çiğ olanı.
Evet, onu alta alıyorsun.
Şimdi soslayalım mı?
Hı. Şimdi Nursel'cim sana zahmet.
Bunun kenarını soslamadık.
Soslayabiliriz Nursel'cim ama hiç içime sinmedi. Şunu ben bir temizlesem.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Temizleyelim, yağlayalım kenarını.
Nasıl olur? Ver ben temizleyeyim.
Tamam.
Nursel'cim ellerine sağlık.
Buyur.
Çok teşekkür ederim.
Fırça.
Fırça çok mersi. Bir de zeytinyağı alırsam. Kenarlarını yağlayayım. Şimdi niye olduğunu göreceksin. Artık en güzel kısmına geldik. Evet, en güzel kısmı.
Evet, aynen. Ama gerçekten çok orijinal bir tarifmiş.
Evet, güzel bir tarif. Tamamdır. Şimdi birleştirme işlemine geçebilir miyiz?
Evet.
Bak ne yapacağız? Kaşarımızı alacağız. Kaşarımızdan bolca. Okey.
Çayımı demleyeyim.
Ee, sucukları yerleştiriyorum. Şimdi ilk katımız bitti.
Hı hı.
İkinci katımızdayız. Yine aynı şekilde. Kaşar peynirini serpiyoruz. Bunu da koyuyoruz. Bu da son katımız Nursel'cim. Bunun üzerine de kaşar e, koyacağız. Şimdi bu bir kenarda kalsın Nursel'cim.
Şöyle alayım.
Ben şuradaki son hamurumuzu, bunu hep merak ediyordun ya, bu ne olacak?
Aynen. Neresine nereye <laughs> koyacağım bakalım.
Şunlar da araya gitmesin, yazık. Bunları da içine koydum, sakladım. Çok azıcık un alıyorum. Onun çevresini çevreleyeceğiz, kapatacağız.
Hı hı.
Pişecek, bitti. Nursel'cim çok alttan olmasın. Şöyle kuşak gibi. Evet.
Çok tatlı oldu.
Çok güzel oldu değil mi?
Vallahi çok güzel. Burayı kesecek misin?
Şimdi
Düzeltecek misin sonunda?
ha, düzeltiriz onu sonunda, yine her aşamada yaptığımız gibi düzeltebiliriz.
Hı hı. Kalıba gerek var mı şimdi bu saatten sonra?
Var, var. Ne olur ne olmaz. Belki bir şey olmaz ama ben yine de korkumdan şu kaşarları çok güzel kızarıyor.
İyi kızarıyor mu kalıp varken?
Çok güzel kızarıyor. Kalıbın kenarlarını yağladım.
Hı.
Bitti.
Harikasın.
Çok güzel oldu.
Şimdi yüz seksen derece.
Derecede yaklaşık on beş dakika.
Eline sağlık.
Pişti değil mi? Süper. Şöyle çekeyim.
Pişmenin ötesine geçti.
Evet.
Süper.
Harika oldu.
Evet. Çıkardık. Ben bunu koyuyorum lavaboya.
Evet. Nefis nefis çıktı valla.
Şimdi Nursel'cim ben servis tabağına koyayım.
Şöyle tutalım mı? Ha, olur mu canım?
Tabii şimdi şey yapacağız, sunum da yapacağız ya.
<laughs>
Ben hep yaş pastalarımı şöyle tutarım. Dur, elim azıcık yanacak ama. İşte bu.
Muhteşem.
Evet.
Nereye koyacağız onu? Üste mi koyalım? Gözüksün.
İstediğin gibi nasıl yapalım? Şöyle mi yapalım?
Evet, böyle dursun.
Hı. İçini de gösterelim istersen.
Ya acayip enteresan bir tarif.
<laughs> Lütfen yapın.
Bakar mısınız katlara? O da yerini alsın.